Merhaba sevgili seyirciler, Fera Prodüksiyon tarafından hazırlanan Rotamız Türkiye programından yapımcım Feza Ramazanoğlu ve tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Sayın seyirciler, bugün programımızı Türkiye'nin en önemli merkezlerinden biri olan Kayseri Organize Sanayi Bölgesi ile açıyoruz. Hazırsanız Rotamız Türkiye başlıyor. Bugünkü Rotamız Türkiye'nin Kayseri'den ilk konuğu Aynur Metal, Kaynur Dış Ticaret ve Seria. Sektörde başarılı çizgisiyle ön plana çıkan firmalar Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi on birinci Cadde No yirmi dört Melik Gazi Kayseri adresinde hizmet veriyor. Firma sahipleri Süleyman Yetök, Recep Mutlu ve Genel Koordinatör Abdullah Aslım faaliyetlerini Rotamız Türkiye'ye anlattı. Şu anda Aynur Metal'deyiz. Yanımızda firmanın sahiplerinden Sayın Süleyman Yetök bulunuyor. Efendim, Aynur Metal kaç yıldır Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde hizmet veriyor?
Ee, bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, Ağaç İşleri Sanayi Bölgesi'nde yüz metrekare e, alanda ortağım Recep Mutlu ile birlikte iki ortak olarak sektörde e, imalata başlamış bulunmaktayız. Şu anda da Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'nde on iki bin metrekare alanda çalışıyoruz. Aynur Metal'in e, yaptığı üretimler metal, e, kanepe ve koltuk sektörüne bağlantı ekipmanları, ara parçalar ve Ar-Ge çalışmalarıyla hizmet vermekteyiz.
Sayın seyirciler, Aynur Metal'de sohbetime şimdi de firma ortaklarından Sayın Recep Mutlu'yla devam etmek istiyorum. Efendim, siz Aynur Metal'le ilgili neler eklemek istersiniz?
Aynur Metal, Süleyman Bey'in bahsettiği üzere e, bağlayacak olur isem mobilya sektörüne metal, e, bağlantı ekipmanları ve e, aksesuar konusunda e, imalat yapan bir firma. E, on iki bin metre kapalı alanda e, yüze yakın çalışan personeliyle e, Avrupa ülkelerine Almanya, Avusturya, e, İsviçre, Macaristan ve Romanya olmak üzere e, ihracat yapan yıllık iki milyon avro gibi bir rakamda şu an ihracat olan bir firmayız. E, aylık e, iki yüz ton civarı yaklaşık metal işleme hacmine sahip, kendi bünyesinde beraberinde bir dış ticaret şirketi ve bir marka, Seria A markasıyla üretim yapan bir firmadır. E, Aynur Metal, e, mobilya sektörüne metal e, imalatında, yani mobilyanın e, yapımında ahşabın dışında olan metal kısmını tamamlayıcı unsur olarak yan sanayi, fason diye adlandırdığımız üretimi yapmaktadır. E, Seria A markasıyla da e, masa, sandalye ve mutfak köşe takımları olmak üzere e, kendi bünyesinde markalaşma yolunda devam ederek imalat yapıyoruz. İç piyasada e, sektörün öncü kuruluşlarından e, olan İstikbal grubunda Mondi, İpek, e, Merinos, Yağmur e, kanepe, mobilya üreten firmalara yan sanayi hizmetler veriyoruz. Beraberinde Ar-Ge desteği de sunuyoruz kendilerine. E, diğer kalan e, yüzde yetmişlik e, potansiyelde de Avrupa ülkelerinde Almanya öncelikli olmak üzere e, İsviçre, e, Avusturya, Macaristan, Romanya ve Bosna Hersek gibi ülkelere ihracat yapıyoruz. Ee, eğer ki yaptığınız bir işi tanımıyor iseniz onda başarılı olmak gibi bir şansınız e, maalesef yoktur. E, bizdeki e, kalite anlayışında yaptığımız bir ürünü veyahut da bir mamulü öncelikle kendimiz sevmeliyiz ki karşımızdaki insanların herhangi bir e, o ürün üzerinde eleştirisi olmasın. Sektörümüzde e, Kayseri'nin öncü firmalarından, değil Kayseri'nin, Türkiye'nin öncü firmalarından e, biriyiz. Yan sanayi ve e, fason e, tedarik noktasında e, Türkiye genelinde bu işi yapan, e, bu işi yapan birkaç firmanın arasında olduğumuzu düşünüyorum. E, İnşallah bu hizmetlerimizi çok daha ileri noktalara, Ar-Ge hizmetlerini çok daha ön planda tutarak ileri noktalara götürmek hedefindeyiz.
Sayın seyirciler, şimdi de Aynur Metal'in diğer bir markası Seria'dayız. Yanımızda Genel Koordinatör Sayın Abdullah Aslın bulunuyor. Abdullah Bey, Seria'yı sizden dinleyebilir miyiz? Çalışmalarınızı anlatır mısınız lütfen?
Seria markası Aynur Metal'in bir yan kuruluşudur. iki bin on yılında faaliyete geçmiş bulunmaktadır. Seria'yı kurmamızdaki ilk amaç, Türk insanının mutfakta verdiği önemli kararlarda daha rahat bir mekanda oturmaları için bu tarz ürünler ortaya çıktı. Bu ürünleri yaparken kullandığımız derilerde ve metallerde Avrupa Birliği çevre tüzüğü REACH'e bağlı kalarak burada kullandığımız bütün derilerde kanserojen madde içermeyen, fitalatsız diye tabir ettiğimiz kanserojen madde içermeyen, aynı zamanda antibakteriyel özelliği olan deriler kullanıyoruz. Bank takımı dediğimiz, sırtlı ve sırtsız olmak üzere bank takımı dediğimiz yaklaşık olarak altı değişik ürün konseptimiz var. Bunlarla ilgili de yaklaşık sekize yakın da sandalyemiz, beşin üzerinde de masa grubumuz var. Masalarımızın tamamı M D F kaplamadır. Ürünlerimizin rahatlığını ve kalitesini satın aldığınız zaman daha net anlayacaksınız.